Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere nasıl TikTok'tan sandık açarak jeton kazanabilirsiniz? Bu jetonları biriktirip nasıl para dönüştürüp çekebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Ve jeton kazanmadaki ince taktikleri size bahsedeceğim. Ee, bu kanalı yeni açtım. Ondan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere önce kazandığım birkaç jetonu göstermek istiyorum. Bunlar yakın tarih on dört Temmuz mesela. yirmi yedi jeton almışım. on beş jeton, otuz altı jeton, on altı, on sekiz, on sekiz böyle devam ediyor. Aynı mı? Yok değilmiş. doksan jeton almışım görmüş olduğunuz gibi. Ee, bunlar var. Bunlar, e, arkadaşıma ait. kırk beş, on beş. Yani bu çok böyle bir ekran görüntümüz var. altmış mesela. otuz yedi, yirmi iki, yirmi, on yedi, on beş, yirmi dört, yirmi dokuz mesela, yirmi dört. Böyle devam ediyor. Bir tane daha var, onu da göstereceğim şimdi ben. Ee, onu neyse bulamadım gibi sonrasında gösteririm. Yapmamız gerekenler kolay. Mesela böyle takip ettiğim birkaç kişi var. Araplar, Japonlar gibi. Girelim mesela bir canlı yayına.
الياس من الربكه ضيع ضيع.
Şöyle sesini kıstım tamamen. otuzda mesela yüz. Buradan alamazsınız. İnternetiniz çok iyi değilse bundan da alamazsınız. Bunları açmanıza gerek yok. Auto clicker ayarlarını göstereyim önce bir dakika. Bu kalsın. Bu uygulamayı Google Play'de bulabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Erişebilir. Açtığınız takdirde kullanabiliyorsunuz. Tek hedef modu ve çoklu hedef modu aynı şeyler. Yapmanız gereken burada yüz milisaniye yapımını çok kullanıyorsunuz. Teklide de bir. Bu da bir olacak. Döngü sayısı böyle. Reklam çıktı şu an. O arada siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Reklamı atladık şu anda. Bunu da bir yaptım. Bakalım olmuş mu? Evet. Bunu kullanabilirsiniz. Yapılandırma yaptım böyle. Hepsi bir saniye. beş tane var. Ya da bunu da kullanabilirsiniz ama bunu kullanmanız tercih ederim değil ama size kalmış bir şey yani. Orada hemen şu canlı yayınımıza bir geçelim. bir buçuk dakikası var mesela. Bu hesabımda altı yüz altmış beş jeton var. üç bin jetonum var. dört beş hesapta bir kasıyoruz. Bunu deneyelim.
Vermeyecekti çünkü yayın çok kalabalıktı. Bundan bekleyen bunu alırız büyük ihtimalle. Bir de internetinizin iyi olması lazım. Cihazınızın da ısınmamış olması lazım. Şimdi Xiaomi cihaz kullanıyorsanız cihazınızın ne kadar ısınıp ısınmadığını gösterebilecek bir e, ayarı var. Onu göstereceğim sizlere bu sandıktan sonra. Hatta şimdi göstereyim. Böyle aşağı indirin bunu. Bunu ayarlardan bulabilirsiniz pilliye. Buradan telefonum şu an otuz dört derece. Ayarlardan şuradan da bakabilirsiniz buna. Pilden. Görmüş olduğunuz gibi otuz beş derece oldu şu anda. Bundan alırız diye tahmin ediyordum ama burada yayın yükselmiş bayağı. Bakalım şansımızı bir deneyelim olmazsa. İnternetinizin de dediğim gibi çok iyi olması gerekmiyor ama yine de bir Wi-Fi'niz full çekse daha iyi olur. Şu an benim tam çekmiyor ama full çekmiyor daha doğrusu. Bakalım sıkıntı yaratacak mı? iPhone cihaz kullanırsanız da tabii ki daha iyi olur. altı S'ler iyi mesela. Hem ucuz olarak sayıda sandık için alabilirsiniz. Mesela vermedi çünkü çok kalabalık değil. Arayalım, bulalım da alalım yani videoda. Boş olmasın. Bunları açmanıza gerek yok. on altıya yirmi değmez yani. Boşuna kotanızı doldurmayın. Bir dahaki videomda da sizlere nasıl böyle hani sandık çıkan yayınları bulursunuz. Mesela hani böyle Araplara falan tahmin ederek girersiniz. Bunları göstereceğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza dediğim gibi takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yardımcı olacağım. Bir de ilerleyen zamanda bir Telegram kanalı açmayı düşünüyorum. Herkesin sandık paylaşımı yaptığı iyi olur galiba, bakalım. Bunu deneyeceğiz. yirmi beşe yüz veriyor. altmış iki kişi var. Artmazsa çok. Ayarları dediğim gibi böyle de yapabilirsiniz. Tekli de kullanabilirsiniz. Önemli olan bir milisaniye olması. Bu bana nedense daha iyi geliyor. Çok bir fark yok ama arasında, anlamadım. Deneyelim hemen. Çıktı mesela. dört jeton verdi şu an. Bakalım kaç vermiş mesela. Göstermedi. Aa, arkadakini kaçırdık diyeceğim. Açtım ama bu sefer vermedi. Şuna bakacağım diye ayrıntılara kaçırdık bunu. Tekrar bakalım. iPhone'larda bu uygulamayı kullanamıyorsunuz. Çünkü böyle bir uygulama yok. iPhone'larda parmağınızla basmak zorundasınız. O biraz sıkıntı yapıyor. Buna bakalım, elli kişi varmış. Bunu açmıyorum dediğim gibi. Kotanız var. Kotalarda her gece saat üçte yenileniyor. O yüzden buna dikkat edin. Yani on altılık yirmilik sandıkları açmamaya çalışın. Bu da öyledir büyük ihtimalle, dokuz kişi var çünkü. beş kişi yayın mesela, bunu bekleyebilirsiniz. Çok artmaması lazım ama dört dakika var. Yayında paylaşılır. Mesela bakın böyle on üç bin takipçisi var. Bu yayın büyük ihtimalle paylaşılır, artar yani. Beklemenize gerek yok dört, dört dakika boyunca. yirmi yüz veriyor. üç dakika, bu da beklenmez. Çünkü daha önceden paylaşılmış yayın. Yani şu paylaşılmamış yayınlara bakmayı tercih e, yapın. Alamazdım, açmadım o yüzden.
doksan sekiz kişi paylaşmış ama sandık yok. Dediğim gibi hani sandık olan yayınları bulmanın da bir taktiği var. Onu da bir dahaki videomda göstereceğim. yüze bin veriyor ama dört dakika var. Dediğim gibi bu yayında mesela paylaşılacak şimdi. Bu yayın birazdan bakarız olmazsa, videoyu kapatmazsam çünkü bayağı bir artar. Bunda sandık yok. yüz yetmiş iki bunda sandık yok. Yani cihazınızın da iyi olması lazım biraz. Ben Poco X üç Pro kullanıyorum. iki yüz elli altı gigabayt, sekiz gigabayt RAM var. Yine iyi, hani iyi iPhone kadar iyi olmasa da takip ettiğim kişiler yapmış. Dediğim gibi diğer videomda, bundan sonraki bir videomda şey göstereyim sizlere nasıl bu bunları bulur takip edersiniz, sandık ararsınız. Bugünkü videomdan bu kadardı. Ee, bir dahaki ondan sonraki videomda da şey gösteririm. Nasıl bakiyemizi paraya çekip çekebiliriz, paraya çevirebiliriz. Bu hesabımda altı yüz bakiye, altı yüz yetmiş bakiye varmış. Ee, toplam üç bin bakiye, üç bin altı yüz bakiyem var. dört beş hesapla kasıyorum. Onları da bir gün çekerim. Kanıt olarak gösteririm sizlere. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.